Evet arkadaşlar, bugün aldıklarımızı şey yapacağız. Yerleştireceğiz. Önceki videomu izleyenler bilir. Şimdi yerleştirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, böyle 5 tane salepimiz var. Salep var yani. Evet, onları yerleştirelim. Böyle. Evet, saleplerimiz böyle oldu. Böyle oldu. Sonra üçü bir ardalarımız var. Evet. Üçü bir ardayı da dizelim böyle. Arkadaşlar bu sütlü köpüklü. Bu da orijinal yazıyor. Bilmiyorum ben de. Evet. Yani orijinal yazıyor arkadaşlar. Yani yanlış okumuşum. Evet. Bunları da böyle dizdik. Evet. Böyleydi. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Bay bay.